Selam dostlar, arkadaşlar, kardeşler. Aşığı olduğumuz futbolda söyleyecek o kadar çok uygunsuz şey var ki her kulüp fokur fokur kaynıyor. T F F desen suskun bir otorite. Hangisinden başlasan berbat. Al birini vur ötekine. Ara transferde alayı şaşkın ördek gibi suya dalıyorlar. En şaşkını da Galatasaray. İki konu dışında ne yaptığını hiç bilmiyor Galatasaray. Terim ve Gedson da haklı. Gençlikten vazgeçmesi korkaklık. Gomis ahmaklık. Anlatacağım hepsini. Siz bakmayın e, medyanın alalı valalı hoş geldin sefa geldin demelerine. Gomis çok gol atacakmış da bilmem ne olacakmış falan filan. Prensiplerinizden vazgeçmeyiniz. Gençlik aşısı yaptığınızsa ısrarla üzerinde devam ediniz. Toparlamaya çalışınız. Ama fikir değiştirmeyiniz. Konu uzun olduğu için nokta nokta geçmek istiyorum. Sizin anlayışınıza bırakacağım. Yoksa kafanız şişer. Lütfen beni bu sefer iyi dinleyin, biraz da uzunca sürecek. Başlayalım. Transfer günleri sabır ister. Sabır acelenin ortağıdır bu konuda. Transferin üç ayağı var. Kulüp, futbolcu, menajer. Kulüp daha az para ödemek için işi zamana yayar. Çünkü hemen atlasa futbolcuya fiyat yükselir. Futbolcu daha fazla para kazanmak için naz eder, zamana yaslanır. Devreye menajer girer, işte o zaman felaket yaşanmaya başlar. Bizim ülkemizde kulüpler de birbirini yedikleri için menajerler çok avantajlı duruma geçerler. Futbolcuyu bu sefer o menajerler birkaç kulübe tavsiye eder. Fiyat birdenbire yükselir. Çünkü ne kadar çok para o kadar çok menajer komisyonu demektir. Futbolcu bu süreci mutlaka bekler. Onun hangi formayı giyeceği önemli değildir. O parayı bekler, artsın. Onun için de menajerini dinler. Kulüp bu işi haklı olarak zamana bırakırsa gün gelir futbolcu da elinden kaçar, başka bir kulübe gider. Ama buna o kulüpler hazırlıklıdır. Belli bir bütçesi vardır kulübün. Futbolcunun fiyatı o bütçeyi aşıyorsa futbolcudan ümidi keser. Meğer ki denk gele futbolcu ona döne. Sonuç. Kulüp, futbolcu, menajer saç ayağında, raconu menajer keser. Kulüp tavını kaçırırsa futbolcu da başka kulübe gider. Peki bu davranış etik midir? Transferin etikle ilgisi yoktur. Parayı veren düdüğü çalar. İşini bitiren galip çıkar. Herkes kendi menfaatine çalışır çünkü. Ancak Sözler, eylemler, kişilerin transfere müdahalesi asalet ve adalet ister. Bizim ülkemizde bu yoktur. Bizim ülkemizde futboldaki yücelik ve de asalet sadece üç puana bağlıdır. Bunun içinde her şey mübahtır. Asalet yoktur. Transfer de reyting malzemesi olduğu için medya taraf oluşuna göre transferi öyle bir pompalar ki tarafları da taraftarı da birbirine düşürür. Bu tarz medya o ülkede futbolu felakete götürür. Önce bunları söylemek istedim. Örnek bütün medyadır. Medyada tarafların paralı askeri konumundadır. Futbolda bir çeşit lejyonerlik yaratılmıştır bu konuda. Halkın beynini karıncalandırır dururlar. Sosyal medya ise içimizdeki İrlandalılardır. Onların büyük bir bölümü saf duygulardan uzak, belli kişilerin emir kulları olarak hareket ederler. Talan ederler sosyal medyayı. Gerçek dışı haber üretip halkı etkilemeye çalışırlar. Bunları yaptıranlar da konudan menfaat sağlamak isteyenlerdir. Başkansa başkan, teknik direktörse teknik direktör, futbolcuysa futbolcu. Daha derine gitmek istemiyorum. Çünkü ahlaksızlık boyutunu aşarız o zaman. Burada durup son yaşanan olaylara geçeyim şimdi. Galatasaray'ın peşinden koştuğu Gedson Fernandes Rizespor üzerinden Beşiktaş'a gitti. Senaryoda rol alanlar bir zamanlar Başkan Adnan Polat'ın Galatasaray'ı kazıklıyor diye Florya'dan kovduğu menajer Ahmet Bulut'tur. Galatasaray'a karşı kinini her zaman kusan ve Rize'ye geldiklerinde Galatasaray'ı çimlere gömeceğiz diyen Fenerbahçe Kulübü üyesi Rize Spor Başkanı Tahir Kıran'dır. Ve de bu hülleli transfere göz yuman T F F'dir. Asil davranan taraf Galatasaray'dır. Başkan Burak Elmas doğru yapmıştır. Çoğu zaman eleştiririm ama bu konuda Başkan Burak Elmas haklıdır. Belli bir fiyat ve prensiplerle masaya oturmuş, olay tırmandırılınca geri çekilip beklemiştir. Başkan Elmas'ın isteseydik alırdık demesi prensip sahibi olmaktır. Helal olsun Burak Elmas'a. Olaya nokta koymaktır. Doğru bir karardır. E, millet azdıracak ortalığı, fiyatı yükseltecek, futbolcu Galatasaray'a fazlaya mal olacak. Bunları yaşadı Galatasaray. Bravo Burak Elmas. Transferde sidik yarışı kulüpleri batırır ve saygınlığına gölge düşürür. Bunları sizler de düşünün. Ayrıca ille de Gedson Fernandes diyen ve şimdiye kadar yaptığı transferlerde hiç başarılı olamayan Fatih Terim'di. Terim gitti. Şimdi Domenech ve Luis Campos var. Gedson'u reddettiyseler iş bitmiştir. Gedson Fernandes konusunda Galatasaray taraftarına da bir çift sözüm var benim.
Ey Galatasaraylılar, gönlüm sizlerle beraber, ben de bir Galatasaraylıyım. Medyanın ve de sosyal medyanın gazına gelmeyin. Kulübün yaptığı işleri doğrulayın. Tenkit edilecek başka şeyler var. Gedson Fernandes karakterli bir futbolcu olsaydı Galatasaray'a gelirdi. Bakın Ghezzal öyle yaptı. Araya orada da bir yığın insanlar girdi ama Ghezzal ben Beşiktaş'ı istiyorum dedi. Fernandes de Galatasaray'ı isteseydi, yani UEFA kupalı Galatasaray'a gelseydi, altı ay süreyle küme düşmemek için mücadele edecek Rize Spor'da oynamayı kabul etmeseydi, Beşiktaş demeseydi <laughs> Galatasaray'daydı. Helal olsun, Galatasaray doğruyu yaptı. Şimdilik Beşiktaş amacına vardı. Bekleyin görün. Hayatta hiçbir şey ölüm hariç anlık değildir. Sonrası vardır. Başkan Burak Elmas Gedson konusunda doğruyu yapmıştır. Şimdi dönelim Galatasaray'ın diğer transferlerine. Galatasaray bu konuda külliyen yanlış yapıyor. Yapılan yanlışlarda da sorumlu kişi Başkan Burak Elmas'tır. Ne demişti Elmas? Başkan benim. Gençleştirme projesi Galatasaray'ındır. Fatih Terim'in değil. Peki neden vazgeçtin gençlik aşısından Bay Başkan? Gomis otuz yedilik posta. otuz altı değil. seksen beş doğumludur. Ağustos. otuz altı yaşı bitmiş altı ayda otuz yedi yaşından almıştır. Oo, kırkına merdiven, merdiven dayıyor neredeyse. Semih Kaya otuz yaşında. Omar otuz yaşında. Pulgar yirmi sekiz yaşında. Bunda bir çelişki yok mu arkadaşlar? Başkan Burak Elmas kendini elmas sanan kara elmas. Bu konuda. Yani kara elmas malum kömür. Elmas başkanlığa nasıl geldi? Terim rüzgarıyla geldi. Galatasaraylıların gafletiyle geldi. Dört Galatasaraylı seçime girince Elmas'ın yolu açıldı. Yani Elmas teveccüh bulmadı. Yüzde otuz iki ile geldi. Kadrosu da zayıftı. Sonraları Burak Elmas'ın söylem ve eylemleri tam bir şaşkın ördeğe döndü. Yönetiminden benim bildiğim iki kişi istifa etti. Rezan Epözdemir'le Köksal Ünlü. Diken üstünde olanlar da var şu anda yönetimde. Kaynıyor. Işık saçtığı söylenen türedi bir yönetici var, Işıntan Bey. Mum mu, projektör mü daha belli değil. Bilen de yok. Başkan Elmas hala kuyruğu dik tutmaya çalışıyor ama yönetimi darmadağın. Bunlar önemli konular. Bırakın Fernandes nereye giderse gitsin. Tombala'dan çıkan C E O hanımefendi Hande Ocakbaşev bir ay durdu, bastı istifaya gitti. Niye? Neden? Soran yok, sorgulayan yok. Kendisinden açıklama da yok.
Hanımefendi bir geldi, toz oldu gitti. Başkan Elmas'a da akıl hocası geldi şimdi. Luis Campos. Oysa Galatasaray başkanına akıl danışılır. Akıl verilmez. Campos ayda yüz bin euro alacakmış. Mış. Doğrusunu bilen de yok. Ne yapacakmış Campos? Pazarlama elemanı olarak gelmiş. Yani, yanisi şu. Transfer işlerine bakan artık Florya'daki kişi olmayacak. Uyanmışlar. Galatasaray yönetimi uyanmış. Ağızları yanmış çünkü. Para kontrol altında tutulacakmış transfere verilen para. Monsieur Campos bakacakmış para işlerine. Mış. Yani, yanisi şu. Para onun üzerinden dönecek. Götürürse o götürecek. Kırışacak mı bilinmez. Menajerler falan. Kimlerse. Burak Elmas Fatih Terim'i bir anda neden ışınladı? Işıtan Bey mi ışınlattı acaba? Elmas Terim kankalığı neden bitti? Onu da soran yok. Bana sorarsan bitmez o kankalık. Her lafa kavuk sallayan teşkilat medyası da sus pus, sormuyor, sorgulamıyor. Burak Başkan ben yolladım diyor. Haklı, bardak taştı. Çünkü Fatih Terim dört sefer geldi Galatasaray'a, üç sefer kovuldu. Yani ilk kovan başkan Burak Başkan değil. Ne diyordu Başkan Burak Elmas? Transferleri ben yaparım. Oyuncuyla direkt ben konuşurum. Menajerleri bile araya sokmam. Sen kimsin? Başkan. Başkan menajerlik konuşmalarına girer mi? Şaibeli olmaz mı? Onun içinde Campos gelir Galatasaray'a. Bu bir kılıftır. Tıpkı hanımefendi gibi. O da bir ay sonra gitti. Belki de Campos kalır, Elmas gider. Belli mi olur? Elmas biliyorsunuz camı keser. Galatasaray'ı da çizer gider. Gelelim Elmas Terim ayrılığına. Karaman'ın koyunu sonra çıkar oyunu. Ya da sarımsağın kokusu da diyebilirsiniz. Ya da ya da çoğaltırsınız bunları. Peki takımı göçerten kim? Çocukların koşacak hali kalmamış. Neden? Bir de bakarsınız bir süre sonra Elmas Terim kanlı bıçaklı olabilir. Sarmaş dolaş da görebilirsiniz. Bırakın bunları. Elmas hesaplaşmak ister. Huyudur. Terim de unutmaz. Kin tutar. İkisi de şimdi beklemede. Çevirin sayfayı, geçin öbür tarafa. Başkan Burak Elmas transferde gençlik aşısından vazgeçip Gomis'le Momis'le idare ediyor. Göz boyayıp dertleri, sorunları, dikkatleri başka tarafa çekmeye gayret ediyor. Üstünü örtüyor konuları. Müthiş transferlere bakın. Allah aşkınıza. Kalede Barcelona'dan Peña. Barsak'ta Tenya.
Orta sahada Şili'den Pulgar, komşumuz Bulgar. <laughs> Ve de Gomis. Bizim evlatlarda oldu sosis. Ya böyle transfer mi olur ya? Allah aşkınıza. Kerem satılacak. Muhammed gidici. Hepsi tezgaha konmuş vitrinde. Luyindama uçtu gitti bile. Kısmeti çıkanlar hemen sepet koluna, herkes yoluna denecek. Zaten Yunus Adana'da, Emre Akbaba Alanya'da, Babel, Feghouli hala kadroda. Of ya Rabbi. Cevap ver Burak Başkan. Gel seninle bir hesaplaşalım. Neden gençleştirme projesine ihanet ettin? yirmi üçlük gençleri sattın veya satmak istiyorsun. otuz yedilik Gomis'i alıyorsun. Yazık değil mi Galatasaray'ın paralarına? Neden geri döndün arkadaş? Ters yola mı girdin? Zaten bu sene geçmiş. Neden aynı iradeyle yoluna devam etmiyorsun da gençlik projesinden vazgeçiyorsun? Erkek gibi söyle o zaman. Sen küme düşmekten korkuyorsun. Galatasaray'ı küme düşüren başkan olmaktan korkuyorsun. Korktuğun için de Cafalocof isimleri dolduruyorsun. Korkma Bay Başkan. Korkma. Galatasaray'da korkak başkan olmaz. Korkarak kazanılmaz. Bilmiyorsan kayınbabana sor sen. Faruk Süren Başkan UEFA Kupası aldırmış kadim bir başkan. Akıllı başkan. O kendine akıl hocası tuttu mu? Ama seni de Galatasaraylı'nın gözü tutmadı. Bil bunu bak. Bakıyorum sosyal medyaya, o beğenmediğim sosyal medyaya ibrasızlık konuşuluyor. Yapmayın. İbrasızlık başka bir olaydır. Bunlara da kulak ver Bay Başkan. En önemli şey de şu. Düşünülen. Kalsaydı Terim, o düşürseydi takımı. Yolladın Terim'i, Galatasaray'ı sen mi kurtaracaksın şimdi? Tenakuzlar bunlar. Galatasaray'ın aşması gerekenler bunlar. Sağduyunun galip gelmesi bu konular üzerinde çok önemli. Bir şey daha hatırlatayım Sayın Başkan Burak Elmas. Şunu da çok iyi bil ki takımın içi boşaltılmış. Terim gittikten sonra bu takım altmış dakika ancak oynayabiliyor. Bunu da Domenech Torrent söyledi, ben değil. Bir zamanlar da İtalyan Pirlo söylemişti Terim üzerine bir şeyler. Dökün bunları masanın üstüne. Ve üstüne öyle bir kapatın ki bir daha açılmasın. Ey Galatasaraylı, üzülme. Zaman hükmünü icra eder. Kimler geldi, kimler geçti. Ne başkanlar gördü bu gözler. Şimdi onlar da başladı konuşmaya. Önce Ünal Aysal, eski başkan, çıktı sahneye, ben varım gibilerden durup dururken bayram değil seyran değil derken eniştem beni niye öptü kabilinden bir yerlere röportajlar verdi. Dikkat edin. Aysal pusuda, ben geliyorum diyor. Dün de evvelsi günde Adnan Polat çıktı konuştu. Dokunmayın aslanıma dedi Burak Elmas için. Seçime giderseniz tsunami olur dedi. Doğru dedi. Adnan Polat işi iyi bilen akıllı bir başkandır ve haklıdır.
Ama seçime de gidilmezse ya benden sonra tufan denmişse Sayın Başkan Adnan Polat, Burak giderse, Başkan Burak Elmas giderse benden sonra tufan denirse ne olur? Adnan Polat herkesi kendi gibi sanıyor. O halde Burak Başkan kalsın, öldürdüğü takımı diriltsin denmesi daha doğru değil mi? Adnan Polat ölü Galatasaray'ı diriltmişti. Galatasaray'ın kurmayları onu ibrasızlıkla öldürdü. Buna ne dersiniz? Şimdi ibrasızlık yol oldu. Herkes birbirini öldürür oldu. Nur içinde yat Başkan Mustafa Cengiz. Zaman hükmünü öyle bir icra ediyor ki Galatasaray'ın barışması lazım diye kendimi yırtıyorum. Anlayın biraz. Otobana döndü Galatasaray. Başkanlar vızır vızır gelip gidiyor. Gaza basan da kazaya kurban gidiyor. Otobanda benzini biteni de arkadan itiyorlar. Gel çık işin içinden. Sen de kal yerinde Bay Burak. Kal da çık işin içinden görelim. Gomis'le mi? <laughs> Terim'in içini boşalttığı takıma Gomis ne çare? Gomis artık enkaz. El İttihat'tan gelen adamdan ne bekliyorsunuz? Orada tempo düşük. Ayrıca Gomis'e servis yapılması lazım ki pozisyon bulup gol atsın. Kim servis yapacak Gomis'e? Var mı böyle bir adam Galatasaray'da? Gomis dört aylığına tam sekiz yüz bin euro alacak. Dalga geçmeyin. Yuh ama. Bafetimbi Gomis'le yapılan sözleşme aynı iddia tahmini gibi arkadaşlar. Alt, üst, ilk yarı, ikinci yarı, her satırda yüzde oranları var. on beş maçta on beş gol atarsa yüz bin euro. Ya atamazsa keseceksin mi maaşından başkan? Yok. on gol atarsa sözleşme bir sene daha uzayacak. Mangiz iki buçuk milyon euroya çıkacak. Garanti para. Ulan adam kırkına geliyor. Yaşlandıkça amortisman düşülmesi gerekirken zam görüyor. <laughs> Hadi Burak Elmas bu işi bilmiyor. Kamposta mı? Kampa geldi ki bu şekilde davranıyor be ya. <laughs> Nasıl iştir bu? Ne diyor Domenech? Önde basacağız. Pres yapacağız. Pres santrforla başlayacak. Sonra yarı sahamıza gelene kadar biz onları orada hapsedeceğiz gene. Geriye kadar kovalayacağız. Gomis'le mi? <laughs> Güldürmeyin beni ya. Yahu Gomis daha hazır değilmiş. Alanya'ya karşı bu hafta oynamayacakmış. Ama sözleşmede on beş maç üzerinden yapılmış.
Anlat bakalım Burak Elmas. Anlat. Bu arada Aytaç Kara da gitti. on üç milyon euroya o hani bir zamanlar alınmış olan meşhur palavradan golcü Cagne'de Lines'e benzetilip açığa alındı. Sözleşmesi donduruldu. Muhammed Mustafa da gidicilerden. Daha kadroda kiralık Sikidika var. Allah'tan Allah razı olsun. Eyüp Spor'a gitti de Galatasaray birinden daha boşaldı. Campos geldi. Kulüp yetmiş milyon euro kar edecek deniliyor. Yani bütün bu safralardan artık kurtarılacak hizaya gelinecek. yetmiş milyon euro. Nasıl toparlanacak? Anlamıyorum. Hakikaten anlamıyorum. İki notum daha var. Önemli notlar bunlar. Ozan Kabak on bir milyon euroya yollandı. Ertesi gün Terim Luyindama'yı sekiz milyon euroya aldı. Luyindama'yı da Burak Başkan bedavaya yolladı. Tuhaf değil mi? Yani e, çok enteresan şeyler oluyor. İkinci söyleyeceğim şey Omar El Abdullahi. Ona çok büyük geçmiş olsun diliyorum. Hakikaten ciddi bir kaza atlattı. Allah korusun herkesi. Ama tek gözlü futbolcu olmaz. Mesafeyi kestiremez. Uzaktan gelen topa ne zaman kafa, kafaya çıkacağını ayarlayamaz. Mesafe nosyonu kaybolmuştur tek gözle. Size bir örnek vereyim. Küçük bir örnek. Emlakçıların elinde evin odalarını, metrekaresini ölçmek için bir küçük alet vardır. Kullanırlar onu. Düğmeye basarlar, ışık yanar, karşı duvara çarpar gelir. Ve mesafeyi gösterir. Nedir bu? İki göz. Bir gider, oraya çarpar, geri gelir. Bu mesafeyi ayarlar. Kaç metre olduğunu. Anladınız mı şimdi? Anlatabildim mi veyahut? İki göze ihtiyaç vardır. Tamam mı Burak Başkan? Omar tek gözlü. Ah ah, takımın içine ettiler. Ettiniz. Kimlerse onlar. Kendilerini bilirler. Gençlik aşısı Gerovital H üç vardı bir zamanlar. Romanya çıkışlı, menşeili. Terim olsaydı onu da Romanya'dan, Hacı Akademisi'nden ya da Bekali'den, Popescu'dan temin ederdi. Çikildao gibi, Morutan gibi. Galatasaray'a bakın. Gençlik parolasıyla yola çıktı. Caydı. Şimdi takımın yarısı genç, yarısı moruk. Neden medet umuluyor acaba? Bu hafta maç var. Haydi hayırlısı. Kalın sağlıcakla.